Yukarıda verilen şehirlerden hangileri idari fonksiyona sahip değildir? Madrid İspanya'nın başkentidir. Dolayısıyla idari fonksiyona sahiptir. Pekin Çin'in başkenti. Bu da idari fonksiyona sahiptir. Marsilya ve Essen ise idari fonksiyona sahip değildir. Marsilya liman fonksiyonu vardır. Essen ise Almanya'nın bir şehridir. Bu da sanayi fonksiyonuna sahiptir diyoruz. E seçeneğidir. Aşağıda verilen şehirlerden hangisinin fonksiyonu diğerlerinden farklıdır? Roma, Mekke, Medine, Kudüs, Essen verilmiş. Şimdi Roma biliyoruz ki İtalya'nın başkenti olmakla birlikte burada ne var? Vatikan var. Dolayısıyla Vatikan Roma'da bulunması bu burada dini bir fonksiyonunu icra etmektedir. Mekke yine Müslümanlar için kutsal bir yerdir ve dolayısıyla burası da dini fonksiyonu ile ön plandadır. Medine'de yine dini fonksiyonu vardır. Kudüs'te yine üç din için dini bir şehir olma özelliği kazanmıştır. Müslümanların, Hristiyanların ve Yahudilerindir. Ancak Essen Almanya'nın bir şehridir. Burası fonksiyonel yönü itibariyle maden ve sanayi şehridir. Yani bölgesel bir etkisi vardır. Farklılık olarak ise burası maden ve sanayi ile ön plandadır diyoruz. E seçeneğidir. Sağlık ve eğitim hizmetlerinin yetersiz kaldığı, işçi ücretlerinin ucuzladığı bir ülkede politikalarından hangilerini uygulamalıdır? Nüfus artış hızını artırma. Şimdi sağlık ve eğitim hizmeti yetersiz, işçi ücretleri ucuz ise bu ülkede gelişmemişlik söz konusu. Geri kalmışlık var burada ekonomik ve diğer sektörler açısından. E zaten burada doğurganlık oranı çok yüksektir. Yani nüfus artış hızı fazladır. Nüfus artış hızı fazla olan bir yerde hızı artırmanın bir anlamı yoktur. Böyle bir politika uygulamaz zaten. Ne yapılması lazım? Nüfus artış hızını azaltma yönünde bir politika uygulaması gerekiyor. Koruma ve nitelik yönünden geliştirme. Bu da yine sağlık ve eğitim hizmetlerinin yetersiz kaldığı, işçi ücretlerin ucuzladığı bir ülkede alınacak politikalardan bir tanesi değildir. Nitelik yönünden geliştirme, bu durum özellikle gelişmekte olan ülkelerin yaptığı bir uygulamadır. Doğru seçenek B. Bir şehrin büyüyüp geliştiğine yukarıdakilerden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? İş olanaklarının artması, evet bu kanıt olarak gösterilir. Ulaşım faaliyetlerinin artması da yine gösterilir. Ticaretin canlanması, bu da yine şehrin büyüyüp geliştiğine kanıt olarak gösterilecek bir durumdur. Dolayısıyla da E seçeneğidir.
Aşağıdaki tabloda Türkiye'de uygulanan nüfus politikaları ve dönemler eşleştirilmiştir. Buna göre yapılan eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz altmış beş döneminde uygulama istedikleri zaman istedikleri sayıda çocuk sahibi olma hakkının anayasada yer alması. Bu uygulama bin dokuz yüz yirmi üç altmış beş dönemine ait değil, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan bir uygulamadır. Dolayısıyla bu döneme ait olan uygulama değildir diyoruz. Peki bu döneme nasıl bir uygulama yapıldı? Biliyoruz ki bin dokuz yüz yirmi üç ve altmış beş arasında ülkemizde ve dünyada, ülkemizin de içinde bulunduğu Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşları yapılıyor. İşte bu Cumhuriyet öncesi meydana gelen savaşlar neticesinde bir sürü insan vefat ettiğinden dolayı ne oluyor? Farklı bir politikaya geçiliyor. İşte bu dönemlerde çocuk aldırmadır, yani kürtajdır. Bu eylemi yasaklanıyor. Ölüm oranlarını azaltmak için halk sağlığını koruyucu yasal düzenlemeler yapılıyor. Evlilik yaşı düşürülüyor. Doğumların teşvik edilmesi amacıyla çok çocuklu ailelerin ödüllendirilmesi yasal önlemler içerisinde yer alan bazı uygulamalar olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu eşleştirme yanlıştır diyoruz. bin dokuz yüz altmış beş seksen arasına baktığım zaman nüfus planlaması kanunun çıkartılması. Evet, burada bin dokuz yüz altmış beşte bu şekilde bir kanun çıkartılıyor. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üçten altmış beşe kadar ki uygulanan politikalara baktığımız zaman ciddi bir nüfus patlaması oluyor. Bu dönemde böyle bir uygulama çıkartılıyor. Bu uygulama doğrudur. bin dokuz yüz seksen iki bin beş arasındaki uygulamaya baktığımız zaman yurt dışına göçün özendirilmesi denmiş. Hayır, bu yurt dışına göçün özendirilmesi dönemi Türkiye'de bin dokuz yüz altmış beşli yıllar olarak karşımıza çıkmakta. Peki bu bin dokuz yüz seksen iki bin beş arasında nasıl bir uygulama var? Buna baktığımız zaman bin dokuz yüz seksenli yıllarda özellikle değişen sosyal ve siyasi ekonomik şartlar nüfus artışına yönelik farklı sorunları beraberinde getiriyor ve farklı bir bakış açısı getirilme zorunluluğu ortaya çıkıyor. Bu dönem nüfus artış hızının yükselmesi ya da düşmesinden ziyade zaten artmış olan nüfusun sağlığını, eğitimini, beslenmesini, barınması gibi imkanlarla bebek ölüm hızının azaltılması gibi konular üzerinde durulmuş ve bu bağlamda da bunun için gerekli tedbirler alınmış ve nüfusun da niteliğinin yükseltilmesi noktasında bir politika uygulanmıştır diyoruz. Yani bin dokuz yüz seksen beş iki bin beşteki yurt dışına göçün özendirilmesi değildir. Bu da eşleştirmede yanlıştır. iki bin beş ve sonrasına baktığımız zaman doğum yapan ailelere çocuk sayısı kadar destek verilmesi. Evet, bu verilen eşleştirme doğrudur. bir ve üç yanlıştır diyoruz eşleştirme noktasında. B seçeneğidir. Yukarıdaki uygulamalardan hangileri Avrupa ülkelerinde yapılmaktadır? Nüfus artışını teşvik eden politikalar izlenmesi. Evet, gelişmiş ülkelerde bu tür politikalar izleniyor. Aile planlaması uygulamalarının yaygınlaştırılması Avrupa ülkelerinin uyguladığı bir politika değil. Planlama adı üstünde zaten doğurganlık hızını azaltma adına yapılır bu planlama. Avrupa ülkelerinde şu an nüfus artış hızı az. Neden? Doğurganlık oranı az olduğu için. Böyle bir uygulama, aile planlaması gibi uygulama yaygınlaştırılmaz Avrupa ülkelerinde. Fazla çocuk için vergi alınması da böyle bir uygulama yok. İş gücü açığını kapatmak için göçmen kabul edilmesi, evet, bu Avrupa ülkelerinin uyguladığı politikalar arasındadır. bir ve dört B seçeneğidir. Yukarıda bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz altmış beş dönemi Türkiye'de uygulanan nüfus politikası verilmiştir. Buna göre verilen uygulamalardan hangisi yanlıştır? Nüfus artış hızının yükseltilmesi amaçlanmıştır. Evet, doğru. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet dönemi öncesinde Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nın varlığından ötürü ülkede insanların savaşlarda ölmesinden dolayı ne yapılmıştır? Nüfus artış hızının yükseltilmesi amaçlanmış. Çocuk aldırma yasaklanmıştır, yani kürtaj. Bu da doğrudur. Çok çocuklu aileler ödüllendirilmiştir. Bu da yapılan uygulamadır. Halk sağlığını koruyucu tedbirler alınmıştır. Bu da yine bu dönemde alınan nüfus politikaları arasındaki uygulamalardır. Ancak nüfus planlama kanunun çıkartılması gibi bir uygulama bu döneme ait değildir. Bu dönem bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz seksen arasındaki dönemi ifade eder. Özellikle bin dokuz yüz altmış beş yılında ilk olarak nüfus planlaması kanunu çıkartılmış. Çünkü bin dokuz yüz altmış beşe kadar ne oluyor? Nüfus artışı yükseldiği için özellikle bin dokuz yüz altmış beş yılında çıkartılan bu planlama ile nüfus artış hızı düşürülmeye çalışılmış ve dolayısıyla da bu başarılı olmuştur diyoruz. Bu döneme ait değildir diyoruz. D seçeneğidir.
Bir ülkede iş gücü ucuz, çocuk bağımlı nüfus oranı fazla, insanların temel ihtiyaçlarının karşılanması zor ise nüfus artış hızını azaltmaya yönelik bir politika izlenir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisi açıklamaya örnek oluşturur? Fransa, Hindistan, Japonya, A B D ve İngiltere verilmiş. Şimdi yukarıda ne diyor? İş gücü ucuz. O zaman burada iş gücü ucuz ise ne demektir? Çalışacak insan sayısı fazla. Çocuk bağımlı nüfus oranı fazla. Yani doğurganlık oranının fazla olduğunu anlatıyor aslında bu ifade. E, temel ihtiyaçların karşılanması zor ise nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politika uygulanıyorsa nüfusun fazla olduğu ülkelerden bahsetmiş. Verilenler arasında da Hindistan karşımıza çıkıyor. B seçeneğidir. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Yaşlanma öncelikle büyük ölçüde Amerika kıtasında yaşanacaktır. Bu ifade doğru değildir. Çünkü Amerika kıtasında sadece Amerika Birleşik Devletleri yok. Biliyoruz ki yukarıda, yukarısında, kuzeyinde Kanada var. Güneyinde Meksika, Venezuela, Brezilya, Peru, Şili, Arjantin gibi ülkeler var. Yaşlanma öncelikle Amerika kıtasında değil Avrupa kıtasında yaşanacaktır. Bu ifade doğru değildir diyoruz. Hindistan günümüzde dünyada en fazla nüfusa sahip ülkedir. Hayır. Birinci sırada Çin vardır. Bu ifade de doğru değil. Bir ülkede nüfus artış hızının artması ekonomik kalkınma hızını yavaşlatır. Evet, bu doğrudur. Nüfus artış hızının yükselmesi sonucunda insanların temel ihtiyaçlarını karşılaması zorlaşır. Bu da doğru bir bilgidir. Doğru seçenek E'dir. Yukarıdakilerden hangileri ilk şehir yerleşmelerinin ortaya çıktığı ülkeler arasında gösterilemez? Kanada, Avustralya, Irak, Çin. Şimdi Irak topraklarından Fırat ve Dicle nehirleri biliyoruz ki Basra Körfezi'ne dökülür ve dolayısıyla da tarihte insanlar akarsu boylarına yerleşim kurmuşlar. Fırat ve Dicle de bunlar arasındadır. Yani Irak topraklarından geçtiği için ilk yerleşmelerin çıktığı ülkelerden bir tanesidir Irak. Yine Çin'in doğusuna doğru baktığımız zaman burada da yine Sarıırmak ve Gökırmak diye adlandırılan nehirlerin çevresinde yerleşimler olmuş ve dolayısıyla büyümüş ilk şehir yerleşmenin ortaya çıktığı ülke olarak karşımıza çıkıyor. Ama Kanada ve Avustralya ilk şehir yerleşmelerin çıktığı ülkeler arasında gösterilemez diyoruz. A seçeneğidir.
Yukarıdakilerden hangileri Marsilya, Hamburg ve Tokyo gibi şehirlerin ortak özelliği arasında yer alır? Aynı kıta üzerinde bulunmaları. Şimdi e, Marsilya ve Hamburg bunlar aynı kıta üzerinde bulunur. Yani Avrupa kıtasında, ancak Tokyo Japonya'nın başkentidir. Japonya zaten bir ada ülkesidir. Dolayısıyla da aynı kıtada bulunmaz. Ortak özelliği değildir. Bulundukları ülkelerin başkenti olmaları, sadece Tokyo bulunduğu ülkenin başkenti, yani Japonya'nın, bu da doğru değil. Küresel etkiye sahip olmaları, evet, üç ülkenin üç şehrin de etkisi küreseldir ve aynı zamanda bunlar gelişmiş ticari limanlardır. Ortak özelliği bu da vardır. üç ve dört E seçeneğidir. Aşağıda nüfus artış hızını azaltmaya çalışan bir ülkenin nüfus piramidi verilmiştir. Buna göre ülkede uygulanmakta olan nüfus politikasının gerekçelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi nüfus piramidimize baktığımız zaman biz bu tür piramitlere ikizkenar piramit ya da düzgün üçgen şeklindeki piramit diyoruz. Peki biz piramit, nüfus piramitlerine bakarak hangi sonuçları çıkarabiliriz? Onu değerlendirelim. Birincisi, ülkede kaç kişi yaşıyor? Yani nüfus miktarı. Nüfusun ne kadarı kadın, ne kadarı erkek sayısı olarak ve bunların oranları nedir? Yaş gruplarına dağılışı nedir? Bağımlı nüfus miktarı ve oranı nedir? Yine aktif nüfusun miktarı ve oranı nedir? Ülkedeki doğurganlık oranı, aynı zamanda ortalama yaşam süresi, doğum ve ölüm oranları. Biz nüfus piramitlerine bakarak sonuçlar elde ederiz. Buradan hareketle de ikizkenar dediğimiz ya da düzgün üçgen şeklindeki nüfus piramidini değerlendirdiğimiz zaman bu tür piramitlerde ne vardır? Özellikle gelişmemiş ülkelerin piramididir. Mesela günümüzde Bolivya'dır, Filipinler'dir, Hindistan, Bangladeş gibi ülkelere aittir bu tür piramitler. Peki nasıl yorum yapacağız burada? Bir defa tabana baktığımız zaman burada doğurganlık oranının fazla olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda doğurganlık oranı yüksek olmasına karşılık ölüm oranlarının azalmaya başladığını da anlarız buradan. Doğum oranı yüksek olduğu için piramidin tabanı geniş olmuştur. Bebek ölüm oranlarının azaldığını görmekteyiz.
Aynı zamanda doğum oranlarının yüksek, ölüm oranlarının az olması nüfus artışını ne yapmıştır? Hızlandırmıştır. Buradan hareketle diyoruz ki o zaman bu gelişmemiş ülkeye ait ise tüketici nüfusun fazlalığı ekonomik kalkınmayı engeller. Evet, şu tabana baktığımız zaman şu taban bize doğurganlık oranının fazla olduğu için ülkede nüfus miktarı fazlaydı. Bu da ekonomik kalkınmayı engeller. Temel ihtiyaçların karşılanması zorlaşmıştır. Demografik yatırımlar fazladır. Yani nüfusa yapılan yatırım fazladır. Düşük üretim dış borçlanmayı artırmıştır. Bu da doğrudur. İş gücüne duyulan ihtiyaç fazladır. Şimdi ne dedi soru bize? Ülkede uygulanmakta olan nüfus politikalarının gerekçelerinden hangisi yanlıştır? İş gücüne duyulan ihtiyaç fazladır. Şimdi gelişmemiş ülkelerde, bu tür ülkede ne yapması lazım? Doğurganlık hızını azaltma yönünde politika uyguluyor zaten. İş gücüne duyulan ihtiyaç fazladır. Bu gerekçelerden biri değildir diyoruz. A seçeneği.